Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün sodanın şeyi neydi? Tuz koyunca ne oluyordu? Çay çay. İngilizce'de ne demek? Türkçe. Arkadaşlar şimdi bir tane büyük bardak, bir tane açaca da sosumuzu açıyoruz. Dökmeyeceğim. Ben biraz döktüm. Peçete. Siliyoruz. Sildik arkadaşlar. Sonra içine limon doğuyor. İlk önce limon koyacaksınız. Sonra tuz. Yoksa oymuyor ama ben limonumu bulamadım. Yok evde. Sonra soda. Bakın arkadaşlar. Ya limon oymadığı için köpük gelmedi ki. Yok köpük geldi de. Köpük oydu ama çok oymadı. Bakın şimdi. Bir şu dasyaya gitsin. İyi bakın. Şu anda das var. Yukarı doğru. <laughs> Bakın. Duyuyor musunuz? Sonra bekleyin hemen. Hemen şuradan ben bir tarsımı yapayım. Abo limon, limon da döktüyseniz böyle karıştırıyorsunuz. Ve sonra mükemmel mükemmel. Ah. Boydum. Arkadaşlar yeni YouTube hesabı açtım. Turşuşun macerayı diye. Ona da abone olmayı unutmayın. Bakın şimdi.
Oo. Çekinmeyeceğim. Ve arkadaşlar bay bay.